Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte güvercinlerimize aşı yapmayı göreceğiz. Öncelikle bu aşı taşıma kabından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz aşılar mutlaka soğuk zincirle taşınmak zorunda. Bu da bizim kendi ürettiğimiz bir düzenek. Buz kaplı bir kap, içinde de boş bir kabımız var. Bu su doldurup bu şekilde bunu donduruyoruz. Daha sonra aşımızı bunun içine yerleştirip istediğimiz noktaya rahatlıkla götürebiliyoruz. Aşının kendisi asla dondurulmuyor. Buzdolabında saklanacak ve sürekli olarak buzdolabında duracak. Bu elimdeki bir veba aşısı güvercinler için üretilmiş ve Türkiye'deki tek yasal bir aşı bu. Diğer aşılar da güzel aşılar fakat onlar ithal aşılar. Bu da ithal geliyor ama güzel bir şekilde geliyor ve yasal bunun Türkiye'de kullanımı. Bu şekilde bunu istediğimiz gibi taşıyabiliyoruz. Şimdi bunu aşıyı kümeslerimize getirmek için bu kabı kullandık. Akabinde aşının kutusunu açalım. Aşının kutusunun içinde kullanım kılavuzu. Aşımız da burada. Aşıyı hemen direkt bu kabın içinden çıkarıp kullanmayacağız. Aşının mutlaka yaklaşık 20 dakika bir süre oda sıcaklığında beklemesi gerekiyor ve kullanmadan önce mutlaka aşıyı çalkalıyoruz. Ve bu aşı açıldıktan sonra maksimum 2 saatlik süre içerisinde tüketilmeli. Yani şöyle bir durum var. Aşıyı kullan, buzdolabına koy gibi bir durum söz konusu değil. Bu aşıda mutlaka 2 saatlik süre içerisinde bu aşının tüketilmesi gerekiyor. Az önce söylediğim gibi aşıyı kullanmadan önce yaklaşık 20 dakika oda sıcaklığında bekletmeliyiz. Yani bu süreyi kısaltmak istiyorsanız elinizin içine alıp bir süre bu şekilde tutup aşının ısınmasını sağlayabilirsiniz. Buzdolabından çıkardığınız aşıyı soğuk soğuk kuşa uygulamayın. Bu aşının çalışmamasını sağlayabilir ve kuşun sıkıntılı bir duruma girmesine sebep olabilir. Aşının üzerinde son kullanılma tarihi de zaten yazmakta. 2017'nin 8. ayına kadar bu aşıyı kullanabiliriz. Az önce söylediğim gibi aşıyı kullandıktan sonra 2 saat süre içerisinde mutlaka bitirmemiz gerekiyor. Açtıktan sonra ve buzdolabında kullan, tekrar çıkar, tekrar kullan diye bir olay bu aşıda söz konusu değil. Ve güvercinler için üretilen tek Yasal aşı, Türkiye için söylüyorum bunu. Tek yasal aşı. İsmini zikretmemize yani gerek yok. Aşının reklamını yapmıyoruz burada. Sadece kullanmada kullanıcıların yaşadığı hataları düzeltmeye çalışıyoruz. Aşı soğuk soğuk asla kuşa vurulmayacak ve mutlaka soğuk zincir korunacak. Şimdi biz bunu yaklaşık 20 dakika bekleyeceğiz ve daha sonra kuşlarımıza uygulamaya başlayacağız. Aşımızın artık oda sıcaklığına ulaştı. Yoğun bir aşı olduğu için daha büyük enjektörlerin bir iğnesini takıyoruz içine. Bu iğne sabit kalacak burada. Aşı boyunca sabit kalacak. Daha sonra bu elimizdeki insülin enjektörü. Bunun tamamı 1 ml. Bu aşımızda 0,25 cc kullanacağız. Enjektörü oturtuyoruz ve tam dik olarak kaldıracağız. Gördüğünüz gibi yavaş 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 aşımız inecek. Sabırla bekleyeceğiz. Yoğun kıvamlı bir aşı. 25 çizgisine geldiği zaman bekliyoruz artık. Herhangi bir çekme yapmıyoruz aşağıya doğru. Daha sonra ayarlaması zor oluyor. Bu şekilde bekleyeceğiz. Ve tam 25'e geldiğinde aşımız hazır olacak. Ucundaki çok az hava miktarında alacağız. Daha sonra kuşumuzun boynundan uygulayacağız. Şimdi birazdan kuşlarımızı yakalayıp uygulamaya başlayacağız. Onu da videomuza ekleyeceğiz. Birazdan işlemimizin geri kalan kısmı devam edecek. Burada size şundan bahsetmek istiyorum. İnsülin enjektörleri iki türlü. Biri sabit kafalı, diğeri de bu şekilde kafası ayrılabilen model. Bu insülin enjektörlerini alın ve bunları çok daha rahat kullanabilirsiniz. Burada aşının içerisine kuşa batırılan bir iğneyi sokmamak için de aynı şekilde bu sabit kafayı kullanıyoruz. Tabii bu bizim yaptığımız uygulama az kuşu olan insanlar bunu yapabilir. Eğer çok kuşunuz varsa aşı tabancası alıp direkt bu aşıyı aşı tabancasına takıp da aynı şekilde çok rahat bir aşılama gerçekleştirebilirsiniz. Az önce de bahsetmiştik. Aşının kesinlikle donmaması gerekiyor. Aşının saklanma koşulları üzerinde yazar zaten. Bu aşı artı 2 ile artı 8 derece arasında saklanacak. Kesinlikle dondurulmayacak ya da soğuk zincir taşınma esnasında bozulmayacak arkadaşlar. Birazdan uygulamamızın diğer kısmında aşılama operasyonunu başlatacağız.
0,25 cc olarak 5 tane enjektörümüze çektik. Fakat kuşa batırdığımız enjektörü kesinlikle aşının içine sokmuyoruz. Bu şekilde hazırladık aşılarımızı. Kuşlarımızı taşıma sandığımıza aldık. Bunlar dişi kümesimizin kuşları. Aşısını yaptığımız kuşu salacağız. Burada önemli bir nokta var. Aşı yapmadan 3 gün kuşlarımıza her gün taze hazırlanmış vitamin girmemiz gerekiyor. Aşı yaptıktan sonra da yine 2-3 gün süreyle kuşlarımıza vitamin takviyesi yapmamız gerekiyor. Bu aşı veba aşısı, yalnızca veba aşısı. Kuşların bağışıklık sistemini ciddi anlamda korumaya alıyor ve bir yıllık bir aşı bu. Bir yıllık süreyle kart kuşlarımızı veba virüsüne karşı koruyoruz. Veba bir virüs. Kesinlikle ilaç, antibiyotikle bir tedavisi yok arkadaşlar. Mutlaka aşı yapmamız gerekiyor kuşlarımıza. Yoksa ciddi kayıplara sebep oluyor. Veba kümese girdiği zaman çok ciddi kayıplara sebep oluyor ve çok uğraşıyoruz. Hani aşıya harcadığımız para tedaviye harcadığımız paradan çok çok daha az. Kuşlarımızın sağlığı için özellikle veba aşısı çok önemli. Bunun dışında birçok daha aşı var. Örneğin çiçek aşısı, salmonella aşısı, birçok aşı bulunmakta. Kuşlarımızı bir yıl boyunca bu aşı koruma altına alıyor. Az önce söylediğim gibi mutlaka aşıdan önce ve aşıdan sonra vitamin takviyesi uygulamamız gerekiyor. Böylelikle kuşlarımızı bir yıl boyunca veba virüsüne karşı dirençli hale getiriyoruz. Evet, şimdi bir tane kuşumuzu alalım. Örneğin şu güzel dişi bir sarı posta. Az önce söylemeyi unuttum. Aşı tüy mevsiminden sonra yapılması daha uygun. Aşımızı tüy mevsiminden sonra yapıyoruz. Bu kuş tüyünü tamamlamak üzere. Çok az kaldı. Sadece bir son telenginde. Güzel bir dişi sarı posta. Henüz daha yavru kızması dediğimiz modda artık eşlenebilir düzeyde bir kuş. <clears throat> Bu şekilde bacağımızın arasına kuşu aldık. Akabinde enjektörümüzün çıkardık ve aşımızı boyun kısmından yapacağız. Tüylerini araladıktan sonra gördüğünüz gibi boyun kısmından enjektörümüzü kuşumuza batırıyoruz. Ve yavaş yavaş Aşıyı kuşu enjekte ediyoruz. Aşının tamamı kuşa enjekte edildi. Elimizde kontrol ediyoruz. Aşı bazen kaçabiliyor dışarıya ve akabinde kuşun boyun kısmını elimizde şöyle ovarak aşının dağılmasını sağlıyoruz. Yoğun kıvamlı bir aşı. Kuşumuz şu anda bir yıl süreyle veba virüsüne karşı korunmuş oldu. Kuşumuzu kümesimize salalım. Artık bir yıl boyunca korunmuş durumda. Aşının önemi gerçekten çok büyük. Güvercin kümeslerinde veba çok ciddi bir hastalık ve çok büyük yıkımlara sebep olabiliyor. İşte çok yüksek paralar verdiğimiz kuşları aşı yapmadığımız için kaybedebiliyoruz. Tedavisi yok bu hastalığın. Kümese girdi mi ciddi kayıplara sebep olabiliyor. Lütfen aşımızı düzgün bir şekilde yapalım. Kesinlikle dondurmayalım. Ve aşıyı buzdolabından çıkardıktan sonra hemen kuşa enjekte etmeyelim. Mutlaka oda sıcaklığına gelmesini bekleyelim. Bu yaklaşık 20 dakika bir süre alıyor. Az önce de söylediğimiz gibi aşıyı hızlandırmak istersek bu şekilde avucumuza alıp vücut ısımızla aşımızı daha hızlı bir şekilde 20 dereceye gelmesini sağlayabiliriz. Oda sıcaklığı bizim için uygun. Hepinize bol yavrulu, bol güzel sezonlar dilerim. Hastalıktan uzak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.